Şimdi mesela bazen insanlar namaza yetişmekte diye zorluk yaşadı. Camiye geldiğinde hutbe okunmuş ve namaza doğru geçiş başlamış. Hı. Şimdi bu kişi bu hutbeyi dinlemediği için ve siz de titizlikle üzerine durduğundan hı. bahsettiniz. Bu kişinin namazında bir kusur olur mu? Keyfi olarak geç gelmek, hı hı. efendim hutbeyi kaçırmak uygun değildir. Evet. Hutbenin sevabından kişi mahrum kalır ki e, erken gelmeye çalıştı ama fırsat olmadı ancak e, namaza yetişebildi yani. ise bu kişinin namazı sahihtir. Hmm. E efendim e, hutbeyi dinlemedi diye namazının geçersizliği söz konusu değil. Peki, hutbe geçerli oldu başkaları dinlediği Tabii için. başkaları mi? dinlediği için hutbe hmm. tamamdır. Evet. Yani o o camide okunan hutbe yeterlidir. E, şartlarını taşıyordur. Ve o kişi hutbeden mahrum kalmıştır Diğerleri hutbeyi dinlemenin sevabını almıştır. İkinci rekata yetişse bile. E, cuma namazını. E, efendime ikinci söyleyeyim ikinci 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 yine namazı hatta hatta yani. ikinci rekatın e, rüküsünü tamamlamış olduktan sonra yetişse bile Cuma'ya yetişmiştir. E, i̇mam selam verdikten sonra kalkar kılamadığı namazları tamamlar. Evet ve öğle namazını kılması. Ama e, şu vurgunuz güzeldi hocam. Dediğiniz gibi bir insan hutbeye yetişmeyi e, her zaman niyet etmeli. Ona göre hareket etmesi gerekir. Ha, ola ki yetişmediğinde de o zaman bu namazın da geçerli olacağını bu şekilde ifade etmiş oluyor.